Bu zihniyette olmayan siyasiler ne yaptı? Biz laik adamız, böyle din meseleleriyle uğraşmayız. Laikler bunlarla uğraşmaz. Biz gidelim rakı içmeye. Ben bunları mecliste dinlemiş bir adamım. Size masal maval anlatmıyorum. Dediler.
Rakı içmeyi efendim Allah aşkına dindar olan insanlar arasında da neden Suudi Arabistan'da, İran'da evlerinin mahzenlerinde şey yapıyorlar?
Allah Allah, ben ne diyorum sen ne diyorsun hanımefendi, yapma ya.
İçki yapıyor. Hayır yani öyle bir söylüyorsunuz ki ama öyle bir söylüyorsunuz ki laikler içki içiyormuş gibi.
Ya ben onu değil, benim derdim, ya benim derdim rakı değil. Bırak, insanlar anlıyor benim ne dediğimi.
Anlıyorum Yaşar Nuri Bey ama sizin söylediğinizden o anlaşılıyor yani.
Benim derdim rakı değil, gitsin patlayasıya içsin, benim derdim o değil.
Herkes içiyor yani laikler içiyor, öbürleri içmiyor.
Allah Allah.
Bir de böyle bir kutuplaşma yapıldı.
Tamam, ben bitirdim sözümü, sen istediğine söz ver.
Bu eskiden beri biz 5 senedir bu.
Anlaşılmayan şeyi neyi konuşacağım? Ama böyle şey olur mu? Ben rakıyı mı anlatıyorum burada? Benim derdim rakı anlatmak mı?
Ama onu da söylüyorsunuz laf arasında ve o yanlış anlaşılabiliyor.
Ya benim derdim rakı anlatmak mı? Adamın bu meselelere lakaydisini anlatmak istiyorum. Rakı orada laf olmuş söylenmiş. Ne alakası var rakıyla? Zıkkımlansın, geberene kadar içsin.
İsteyen içer efendim, zıkkımlansın falan yani.
Allah Allah, bana ne ya, ben onu mu diyorum?
Peki buyurun, sinirlenmeden anlatın Sayın Öztürk.
Benim derdim rakı mı ya? Ne alakası var rakıya taktın?
O zaman rakı demeyin laiklerle birlikte.
Adam söylemiş, ne diyeyim peki başka? Zemzem suyu iç demedi ya, rakı dedi.
Peki.
Mecliste bu Diyanet bütçesi görüşülüyor. Açık örnek veriyorum. Konuşulacak şeyler var. Söyledim, uyardım. Biz bu işlerle uğraşmayız. Bizim konumuza girmez bu din meselesi. Biz arkadaşlarla rakı içmeye gidiyoruz. Söylediği sözü söylüyorum. Benim derdim rakı değil. Gitsin zıbarana kadar içsin. Bana ne?
Yaşar Bey bunu ne zaman söylemişti?
Neyse siz...
Ben 22.
Yani sizin dediğiniz ne zaman?
dönem milletvekiliyim.
O zamandan bu enstantane yaşadığınız bir şey anlatıyorsunuz değil mi?
İşte o zaman. Evet. Evet. Yaşadıklarımdan bir tanesini anlatıyorum.
Ama